Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lisan birlikte şimdi oynayacağız. Başlıyor arkadaşlar. Şimdi açılıyor işte arkadaşlar. Bu oyunu sevdim arkadaşlar, bayağı biraz ilerledim. Mızrak falan yaptım. 3. seviyeyim. Level'ım. Şimdi arkadaşlar oyun çok güzel arkadaşlar. Siz de indirmelisiniz. Böyle oyun böyleyse ben sevdiğime göre ikinci güncellemeleri nasıldır arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar oyun kalktı. Çok şey yapmıştım. Arkadaşlar bunlar size saldırmıyor ama özür dilerim. Bunlar size saldırmıyor arkadaşlar. İsterseniz mızrak atın, isterseniz yumruk vurun. Bakın atıyorum. Atıyorum. Saldıramıyor. Kaçıyor arkadaşlar. Canım azalmış arkadaşlar. Birkaç hayvanla T-Rex'le falan şey yapmıştım. Dövüşmüştüm video dışında. İşte buradan arkadaşlar düşmüştüm. Bu aradan. Ama arkadaşlar oyunda uçağı tamir edebiliyorsunuz ve gidebiliyorsunuz. Arkadaşlar bakın arkadaşlar uçağın içine bir sürü şey koydum. Tabanca var arkadaşlar. Uçağın içinden bulmuştum. 5 tane derim var. Onları ne yapacağımı bilmiyorum. Ama ileride kullanırız diye düşündüm. Arkadaşlar bunlar da kaçıyor. Ama arkadaşlar bazıları saldırıyor. Evet. Şöyle et yiyelim. Arkadaşlar çok güzel yapmışlar. Bıcık bıcık diyor. Şimdi arkadaşlar birkaç dinozor Ozdekini öldüreceğiz. Çünkü arkadaşlar onu öldürüp içinde bazı şeyler yatıyor bunlar. Onları da alacağız o şeyleri. Ha, bu arada arkadaşlar bunlar çok güçlü. Ama kaçıyorlar. Buradan bir tane sorun yok arkadaşlar. Bende bir sürü değnek vardı. Bunlar ne oldu bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi bakacağım. 8 tane var arkadaşlar. Bir tane daha bulursam değneği tamamlayacağım.
Evet arkadaşlar. Bir tane şey bulduk. Şimdi arkadaşlar şuraya basalım. Mızrak, craft ve arkadaşlar şöyle şuna koyalım. Nerede arkadaşlar? İşte orada. Yaktım seni. Eğilerek gidelim. Arkadaşlar. Ben şöyle vurayım, bir tane çakayım. Çakamadım. Kuyruğunu döndürüp durma. Gıncık oğlu seni. Lan dur dur bir. Yok, seni öldüreceğiz alt tarafı. Kancık avrat senin, dur. Evet. Arkadaşlar canı bitiyor bunun. O kadar güçlü değil arkadaşlar. Arkadaşlar sessizlikten özür dilerim. Arkadaşlar işte bitiyor. Hadi sana lan. Sana bir tane şey yapardım. Arkadaşlar bu arada oyun hilesi yapmak istemiyorum. İnternetim var. Ama oyun hilesi yapmak istemiyorum arkadaşlar. Mesela bu kutuları almak istemiyorum. Ben hileleri hiç sevmem zaten. İşte 3. level'a geçtik arkadaşlar. Sandık yapacağız şimdi. Sonra videoyu kapatacağım. Arkadaşlar. Ne çıktı? Evet çıktı. Bir tane de kemik çıktı arkadaşlar. Bir tane de boş süresi. Arkadaşlar şimdi haritadan bakalım uçağım nerede. Arkadaşlar ben uçağımın yanına gidiyorum. İşte sandık yapmak istiyorum. Bırakın lan beni. Dur bakalım arkadaşlar, uçak sandık yapabiliyor muyuz? Bunlar gelmiş. 12 tane. Arkadaşlar benim şeyim var mıydı arkadaşlar? Rodun modun. 3 tane jip var arkadaşlar. Bunu böyle hiç yapamayız. Yerden toplamalıyız çünkü baltamın şeyi canı çok az kaldı. Baltam kırılacak çünkü. Şu yerdekileri toplayalım. Şimdi üçüncü levele kaldığımız için böyle şeyler oluyor. Şimdi arkadaşlar Nerede? Arkadaşlar. Baltamı da alayım ya da ya. Bir tane daha yaparız. 4. level'dayız. 3. level'dayız hemen arkadaşlar. 2. level'daydım. Yanlış söylemişim. Bıçağını koy. Nerede benim baltam? İşte buradaymış. Arkadaşlar böyle maçlık oluyor. Şuraya geçelim. Ben bu küçük keltoş bir adamım arkadaşlar. Ama kaslarım var. O şimdi arkadaşlar bir şeyler saldırırsa diye korkuyorum. Canım fullenmiş ama arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bitti. O 5. Bayağı lazım. Arkadaşlar işte olamaz. Şöyle bir tane daha. 8 tane var en azından arkadaşlar. 8 tane yaptım. 3 tane de orada var. Için kaç tane lazım? Kaç tane lazım? 20 arkadaşlar. Arkadaşlar neyse videoyu burada bitiriyorum. Hoşça kalın arkadaşlar ve.